Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Efe Ajagba ile Frank Sanchez'in karşılaşmasını yorumlayacağım. Tabi Frank Sanchez ve Efe Ajagba'nın eşleşmesi gerçekten güzel oldu. Biraz sonucu kestirilmesi zor bir karşılaşma. Daha doğrusu merak edilen bir karşılaşma. Dün burada video takvimini yayınlamıştım. Buradan takip edebilirsiniz hangi yorum ne zaman geleceğini topluluk sekmesinde. Hemen yorumuma başlayacak olursam Efe Ajagba ve Frank Sanchez benim boksörlerim değil biliyorsunuz. Çünkü ben bunların tekniklerinin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten ringi kullanma anlamında, hız anlamında ve tecrübe anlamında çok çok eksikleri olduğunu düşünüyorum. Ama böyle bir eşleşme oldu. Efe Ajagba 21. sırada dünya sıralamasında. Frank Sanchez de 30. sırada bulunuyor gördüğünüz gibi. Efe Ajagba'nın boyu 1.98, uzanma mesafesi de 2.16 santimetre. Tabi Frank Sanchez'inki de 1.93 santim boyu var ve uzanma mesafesi de 1.98. Baktığımız zaman burada Efe Ajagba biraz avantajlı gibi gözüküyor. Ama boyutların fazla önemli olmadığını, daha doğrusu tecrübe ve tekniğe göre daha az önemli olduğunu zaten gördük son karşılaşmalarda. Şimdi bu karşılaşma nasıl sonuçlanır yorumuma geleyim. Bu karşılaşmayı bence Frank Sanchez alacaktır diye ben düşünüyorum. Ben açıkçası Frank Sanchez'den bir knockout bekliyorum. Çünkü Efe Ajagba yani bu maçın favorisi gibi gözükse de her ne kadar Efe Ajagba çok donuk, böyle sabit bir boksör. Ringi kullanması yeterince iyi değil. Yavaş bir boksör. Yani Frank Sanchez'e göre yavaş bir boksör ve ben tecrübesinin de yeterli olduğunu düşünmüyorum. Zaten bakın amatör kariyerinde de 14 karşılaşmaya çıkmış. İkisinde mağlup olmuş. En sonunda Ivan Dychko'ya yenilmiş. 2016 yılında.
Tabii çok da önemli rakiplerle karşılaşmadı bu zamana kadar Efe Ajagba. Profesyonel kariyerinde en son Brian Howard'ı 3. roundda knockout etmiş. Aynı Brian Howard'ı 2020'de Frank Sanchez 4. roundda knockout etmişti. Bunun dışında Razvan Cojanu'yu 9. roundda ancak technical knockout'la geçebildi Efe Ajagba. Onun haricinde yine Ali Evren Demirezen'le karşılaşma yaptı ve unanimous decision'la kazandı. Bunun dışında önemli aklıma gelen Iago Kiladze'yi 5. roundda knockout etti ama Iago Kiladze Efe Ajagba'yı düşürdü. Hem de groggy durumdayken düşürdü. Bu da tabii çenesinin çok da sağlam olmadığını bizlere gösterdi Efe Ajagba'nın. Bunun dışında Jonathan Rice'ı unanimous decision'la yendi. Yine. Frank Sanchez tarafına gelecek olursak Frank Sanchez pek önemli isimlerle o da karşılaşmadı. Joey Dawejko ve Brian Howard'la zaten ikisi de, yani hem Efe Ajagba hem Frank Sanchez karşılaştı ve rakiplerini yendiler. Bunun dışında Frank Sanchez çok önemli rakiplerle her ne kadar karşılaşmamış olsa da Frank Sanchez'in ben tekniğinin Efe Ajagba'ya göre daha iyi olduğunu ve Frank Sanchez'in daha hızlı bir boksör olduğunu düşünüyorum. Yumruk gücüne gelecek olursak Frank Sanchez'in de gerçekten çok güçlü yumrukları olduğunu düşünüyorum. Efe Ajagba'nın da yine güçlü yumrukları var. Efe Ajagba rakibini yıpratan bir boksör. Frank Sanchez de yine aynı şekilde son karşılaşması Neji Aguilera ile yapmış ve Technical Decision'la karşılaşmayı kazanmış Frank Sanchez. Dediğim gibi ben bu karşılaşmayı Frank Sanchez'in knockout'la alacağını düşünüyorum veya işte technical knockout falan da olabilir. İşte round technical decision da olabilir. Efe Ajagba'nın ben açıkçası çok çok abartıldığını düşünüyorum. Tabii eğer bu karşılaşmayı Efe Ajagba kazanırsa teknik anlamda ve WBC sıralamalarında daha da yukarıya çıkabilir ve diğer sıralamalarda da aynı şekilde ve bir sürpriz olur açıkçası. Bana sürpriz olur, öyle söyleyeyim. Ben bu karşılaşmayı Frank Sanchez'in alacağını düşünüyorum. Çok yani Efe Ajagba'ya göre daha hızlı bir boksör ve daha böyle bitirici yumrukları olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki boksöre baktığımız zaman iki boksör de yeterli değil. O yüzden birbirleri arasında kıyaslama yaptığımızda Frank Sanchez bana göre daha öne çıkıyor ve daha hareketli olduğu için de karşılaşmayı hemen bitirme durumuna doğru gidebilir diye düşünüyorum. Bundan dolayı 10 round olacakmış karşılaşma. Ben bu karşılaşmanın 7-8 round içerisinde knockout'la biteceğini, yani Frank Sanchez'in Efe Ajagba'yı knockout edeceğini düşünüyorum. Tabii sizlerin düşünceleri neler olacak? Bunları da merak ediyorum. Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu gerçekten hani merak edilen karşılaşmalardan bir tanesi. Alt kartta bakın zaten WBO'nun NABO Heavy Title için kapışacaklar. Önemli bir karşılaşma. WBO'da yükselmek için bir araya gelecekler. Bakalım bu karşılaşma nasıl sonuçlanacak. Beklediğimiz gibi, yani daha doğrusu benim beklediğim gibi Frank Sanchez bu karşılaşmayı alabilecek mi? Knockout'la bunu da hep birlikte göreceğiz. Bu Tyson Fury Deontay Wilder gecesindeki diğer karşılaşmalardan zaten şurada not da düşmüştüm. Jared Anderson'ın karşılaşmasını biz zaten video yaptık. Pandemiden dolayı, işte Fury'de Covid çıkmasından dolayı bütün karşılaşmalar ertelenmişti. İşte bakın burada Jared Anderson, Vladimir Tereşkin maç yorumum diye yazıyor. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Eğer Jared Anderson'la alakalı maçın nasıl biteceğini merak ediyorsanız. Çünkü Jared Anderson benim boksörlerimden bir tanesi ve bu karşılaşmayı alacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında Victor Vykhryst yine merak edilen bir isim. İşte Klitschko'nun yerini alacak vesaire diyorlar ama ben o kadar iyi bir boksör olduğunu düşünmüyorum. Onun karşılaşması da var. Yine takip edebilirsiniz. Aynı gecede. Bu videodan sonra Robert Helenius Adam Kownacki karşılaşmasını Salı günü yapacağım yorumunu ve en sonunda Perşembe günü Tyson Fury Deontay Wilder karşılaşmasını yorumlayacağım.
Tabii bu karşılaşma çok çok yani şöyle söyleyeyim. Anthony Joshua ve Usyk karşılaşması bana göre sonucu belli olan bir karşılaşmaydı. Ama Tyson Fury Deontay Wilder karşılaşması daha böyle her sonucu açık bir karşılaşma gibi geliyor bana ve bunun için de gerçekten heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. Son 6 gün kaldı bu karşılaşmaya da. Bakalım, umarım güzel bir karşılaşma, güzel bir gece olur diye söyleyeyim. Bu videoda bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda, yani Robert Helenius Adam Kownacki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.